Evet. Canlı yayın. Tırımızı çektik geminin içine. Şu an geminin içindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gemi. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Elveda! Amına kodumun İtalya'sı. Şu an gemideyiz arkadaşlar. Elveda diyeceğiz İtalya'ya. İnşallah bir dahaki sefere daha çok kazanacağız. Daha çok mücadele edeceğiz. Bu bayrak bizim. Savaş bizim. Mafileri gördüğünüz gibi cayır cayır çalışıyor. Burası üst kat. Ben üst kat istedim ama orta kat verdiler. Sağlık olsun.
Aynı yere bırakalım.
Tamam abi.
Bu ne? Bura ne?
Ne?
Bu ne? Ö
Sıra numarası abi. Sıra numaranı yaz.
on bir.
on bir yaz.
Yani
Tamam. Oraya da ismini soy ismini yaz. Plakanı yaz.
yazdım. Bu ne? Giriş zamanı. Plaka nerede yazıyor ki?
Ya buraya yazsana abi.
Ha, oraya yazdım oraya.
Tamam burada yazmıyor abi.
Bu ne? Bu ne? Pas no falan diyor. Bu ne?
Üç, dört ya şuraya da dört. Sen beş oraya da beş, beş. Ya at kafanı usta ya, bir sayı at. Tamam. Tamam, çıkabilirsiniz usta. Her şeyden anahtarları bıraktınız. Ee, var. <laughs> Çalıştık. On bir, tamam. Tamam, da çıkalım hadi.
Hadi gidelim toprağa.
Hadi gidelim.
Ha, e, sol taraftan merdivenleri göreceksiniz.
Tamam.
Yarın yukarıya karşılayacak.
Tamam eyvallah.
Toprağım sen onunla mı yatacaksın?
Oo.
E ne bekliyorsun amına koyayım?
Yürüsün ne bekliyor?
Ya yürüyorsa yürüsün. Boş ver ya.
Ben bundan ilk defa gidiyorum ha. Üç boy on dört on beşte gidiyordum. Terledim ya vallahi banyo yaptım ama. Bu ne ya? Rezillik ya. altı yedi gündür buradayız ya. Bir de beni arıyor diyor ki ne zaman diyor İtalya'da olursun?
Merdivenler de şuradan çıkıyoruz ha. Evet. Bayağı bir merdiven çıkıyoruz arkadaşlar. Lan kaç kat çıktı?
Bayağı adam var ha.
Eee.
Zafer burada sıcak ha.
Lan yanıyor ya bura.
Doktor dairesi baca var ya burada bir. Oraya bacanın çıktığı yer.
Bizi karşılayacaklardı.
Evet.
Bura üst kat abi, en üst kat yeri bura. Daha çıkacağız. Gel.
Hı.
Gel abi, oraya üst kat.
Bunun da bu çilesi var ama. Yukarı çık. Bak şu ısıtıyor ha. Ateş gibi bak.
Lan bacaklarım ağrıdı ya.
Benim ağrıma da götümden soğumaya başladı ha. Yorulduk ya.
Baksana daha üst kata yeni geldik abi.
Oo.
Taksi.
Ay uğraş.
Burada karşılayacaklar bizi işte.
Bir tane daha mı içecek?
He he. Dedi ya merdivenlerden yukarı çıkıyorsun karşılıyorlar size dedi.
Evet.
Vay amına koyayım bacaklarım kesildi ya.
Günde üç dört kere inip çıksak zayıflar herhalde.
Bura. Ee, kapı açılmıyor. Ulan dışarı mı açılıyor içeri? Hani lan kim karşılıyor bizi? Karşılıyorlar, karşılıyorlar. Seyman ne lan?
Lan mürettebatın yeri.
Ee, bizim yer nerede?
Oh be serinledi ya.
Vallahi. Herhalde bura oturma yeri.
Bura kaptan yeri.
Ha?
Oturma yeri he.
Millet burada mı oturuyor?
Biz yanlış geldik bence.
Biz yanlış geldik ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Biz yanlış mı geldik buraya? Bu taraf mı?
Devam et. Okey.
Bunu ulan mürettebatın gibi. Kapıyı açsana. Bu ne? Driver diyor. Driver işte. Ha.
Bura boş herhalde.
Burada dolu.
Var mı yatan? Eşya koymuşum.
Eşya koymuş ya.
Gerek yok oğlum. Ee, başka?
Neymiş?
Nere boş?
O birinci boş.
Gel gidelim birinci bu.
Hangi birinci?
Hangisi bu?
Ora.
Ha, ha duyuyor işte birinci.
Tamam.
Bu mu?
Ben birinci yok.
Yani bir birlik de o İHA'nın numarasını atmışsın, ne oldu diyor.
Bura mı?
O iyi.
İyi iyi aman koyayım, tamam.
Ben yukarıda da yatarım.
Tamam, aşağıda ben yatayım, yukarıda sen yat.
Ben çünkü tırda da ben hep yukarıda yatıyorum. Ölüydüm anasını birinde.